Merhaba, 8. güne hoş geldiniz. Kanlı bir şekilde atlatmıştık. Şu an ben hazineleri okudum. Etrafta 4-5 tane hazinemiz var. Delgimiz de var hazır. Level'ımız da vardı. Şu an virüs etkisinden dolayı az görünüyor ama şu anlık 2 tane hazine yağmacısı var. Bunları seriden mi kazalım? Zaten alanda çok hızlı kapanacağı için bayağı hızlı şekilde kazarız. Diğer evden demirci getirmedik galiba. Onu bilemedim. Gidelim onu getirelim. Şu an malzememiz kısıtlı. Artık demirci workbench'ine girmemiz gerekecek. Radyasyonlu değilsin değil mi? Manyak, bunlar da peşimize düştü mü bırakmıyor. Biraz bir bina lootu, sonrasında hayvan lootu falan, bunlara girmemiz gerekecek. Bayağı geride kaldık o konuda. Bu 5 hazineden bol bol para gelecek. Başka bir şey geleceğini çok sanmıyorum da. Bakalım, yine fazlası kar. Bundan sonra burada işlerine de vereceğim araba lootu için. Çünkü dediğim gibi malzememiz bayağı kısıtlı. Artık yavaş yavaş yetişmemeye başladı. Köpek üzerimize gelir mi? Güzel. Allah dur. Zaten virüslüyüz. Yapma. Bisikletimiz burada. Şöyle bakalım bir yine ekstradan. Bunun içinde modumuz var. Bunu ekleyebiliriz. Hatta ikisini de ekleyebiliyormuşuz. Hasarımız artsın. Sana da bunu ekleyelim. Tabii mod ekleyince gidiyordu. Onu unuttum, pardon. Bunları da elimden geldiğince toplayacağım. Çok fazla önemsemedim ama bunlardan güzel malzeme çıkıyor. Ayrıca bu köpek kardeş Bu ilk yardım kutusunun içerisinden bandajlar bol bol çıkıyor. Onları toparlayalım. Yoksa sıkıntıya gireceğiz. Bu virüs için ilaçları yapmaya başlamamız gerekiyor. Sürekli ölüyoruz. Yine 3 tane virüs var. İlacını yapmazsak 3 kere ölüm demek. Başka okunacak bir şey yok tabii. Nerede bizim miskimiz? Hazineler buradan şöyle mi gitsek? Şu taraftan başlayalım, o tarafa doğru gidelim. PR5. Güzel. Şu kitapları da artık burada ayırmayacağım, okuyacağım. XP XP'dir. Çünkü buraya çıkarınca ekstradan bize bir şey vermiyor. Diğer harita buradaymış, yakındaymış. Buna gidelim. Diğeri biraz daha uzak. Buna tam bakmadık. Şu eldiveni giyebiliriz. Ne veriyor özellik? Tüfek hasarı. Tüfeğimiz yok ama ya da dursun şimdilik. Bizdeki kilitleri açma veriyor. Bir nebze de olsun fayda eder. Ne oldu hazineye? Nasıl verdim buraya? Yine gidip en ucundan başlamayı başardım. Yine para. Sonuncu da burada. Ne oldu? Şehrin içine mi verdim? Ne yaptım?
Ve silah parçalarımız oldu. Paramız da güzel birikti diyebilirim. Olur, fena değil. Dur dayıcım. Seninle uğraşmaya vaktimiz yok. Ben bakayım diğer eski evimize, tekrardan kayda giriyorum. Biz bu eski evde görev yaptık mı? Burası sıfırlanmış. Her şey eski haline gelmiş. Hatta şurada bir delik olması gerekiyor. Burası falan kapanmış. Burada bir yerdeydi. Ben yanlış yerde değilim değil mi? Değilim. Hayır. İlk yerleştiğimiz yer burası. Karşı. Sonra buraya geldik. Birkaç gün sonra diğer eve gittik. Demirci ocağımız yok. Ben karıştırdığımı sanmıyorum. Yapacak bir şey yok. Tekrardan elimizi kuvvetleyelim. Şöyle ben biraz ağaç parçalayayım. Aslında elimizde pompalımız da var. Şu eve hızlıca girip buradan kitapları alabiliriz. Şunu bir parçalayayım da oraya bir girelim. Orada işlerini vermeden de bayağı zor oluyor. Kes ölmüş. Bak burası sıfırlanmamış ama orası sıfırlandı. Hatta buranın lootu da sıfırlanmamış. Niye öyle oldu? <clears throat> Hatta bize ait yapı olduğundan dolayı mı?
Neyse artık yapacak bir şey yok. Şöyle çöp lootlarına bakalım. Bu çöpler bize ne veriyor olabilir? Sadece metal mi? Evet. Tamam, şöyle ben ufaktan dolaşayım. Çer çöp toplayayım. Hatta trader'a doğru gitmişken bir de trader'dan görev alalım. Burada almışız. Tamam, trader'da görüşürüz. Görev aldım. Görevlere baktım ben bu arada. Şöyle tekrar göstereyim. 13 olmuş. Bugüne ikişer görevden diğer kademeyi açma ihtimalimiz var. Onu biraz zorlayalım. Biraz pompalı mermisi varmış. Ben onlardan aldım. Bandaj falan aldım trader'dan. Bu arada bunu kayıt dışı mı yapmıştım hatırlamıyorum. Zekaya verdim. Zekadan gelişmiş mühendislik ve zeka uzmanlığı, bu kitapları çift okuyabilmek için skill verdim artık. Biraz daha hızlı gelişmemiz lazım. Bayağı yavaş gidiyoruz. Bunları çok toparlamayacağım. Bunlar aslında bize kumaş veriyor da çok uğraştıracak. Çöpleri alsak daha mantıklı olacak. Çünkü çöplerden belli olmuyor. Çok iyi şeyler çıkabiliyor. Bakalım sen ne vereceksin. Güzel. 44 milim tamamen bitti sayılır.
Derimiz de yoktu bu arada. Bunlar normal derimi veriyor. Bakacağım. Tamam. Bu demirci ocağı için gerekecek deri çünkü hiç toplamamışız. Böyle çöpleri toparlasak bundan içinden ne çıkar? Bu ölülerden çıkmıyordu galiba. Evet. Buradan geldik mi? Gelmedik. Çok tabloların arkasına bakmıyorum. Hızlı hızlı bitirelim diye. Bir de boş harcıyorum. Yani elimde o kadar malzeme var, onlarla açmak yerine kolay olsun, hızlı olsun diyorum da onun sıkıntısını çekeceğiz daha sonra. Çığlıkçı mı geldi? Evet. Durmuyor ki, bize hayran herhalde. Her gittiğimiz yerde hemen geliyor maşallah. Dayı nereye gidiyor? Buradayım. Dışarıdan toplanıp gelecek mi bunlar? Geliyorlar. İyi, görev bitti. Çok bir sıkıntı olmaz gelirlerse de diyecektim. Direkt kapıdan geldiler. Dörtlü birden çok güzel oldu.
Ana lootunu göstereyim. Sonrasını ben toparlar çıkar diğer göreve giderim. Orada görüşürüz. Malzemeler üzerimizde birikmiş. Ben onlarla yolda bir demirci ocağı bastım. Demirci ocağımız hazır. Hatta fazlalığımızı şöyle tekrar bisiklete bırakalım. Görev ödülü olarak bunu aldım. Şöyle açalım. Demirci ocağını da basmamışız. Pardon, bakalım şöyle bir. Aynen. Tamamdır. Şöyle fazlalığımızı buraya atalım. Hepsini alıyormuşsun. Gayet güzel. Üzerimizde boş. Şurayı önce alalım. Sonra görevi başlatıp tekrar toplayalım. <clears throat> Bizim için her bir malzeme ekstradan kârdır diyelim. Tamamdır. Piyano nerede diyorum. Ne ara duydunuz da geldiniz ya. Demir aletleri de toplayabiliyoruz artık. Parazit temizleme görevi aldım. Dedim bugünlük son görevimiz olur büyük ihtimalle. Normalde bu kadar çok tutmuyordu burada. Yine öğrenci kıyafeti bulamadım Trader'da. Bulabilseydim o işimizi çok daha kolaylaştıracaktı ama nereden geliyor? Evden bir alev sesi geliyor ama yukarı katta mıydı o?
Tamam. Pusuya yatmış yılanlar. Bunları bir alalım. Biraz deri de evde var. Çalışma tezgahını yapalım artık. Geçişimiz buradan değil, değil mi? Yok. <clears throat> Şöyle bakalım. Dediğim gibi şu ilaç virüs muhabbetini bir an önce halletmemiz lazım. O bizi bayağı sıkıntıya sokacak. İlk başta oradan döndük. Buradan girdik. Burayı zaten almıştık değil mi? Bakalım eksiğimiz yok. Tamamdır. Ben gidiyorum trader'a. Sıkıntımız burada. Şunlardan hiç drop alamadım. Normalde kırmızı drop atma ihtimali var ama bir türlü bana denk gelmedi. Gidelim trader'da görüşürüz. Diğer görevler bayağı uzaktı galiba. Bir bakalım tekrardan şu görev verelim. İçerisi yenilendi mi? Yenilenmemiş. Neye göre yenileniyor onu da anlamadım. Normalde 4 gün ayarladık bunu. Bazen yenileniyor, bazen yenilenmiyor.
How did you get in here? Aren't we closed yet?
Terbiyesiz ya. Dergiden devam. İki tane gece, bir tane parazit var.
Blockhead. Well, good luck.
Şu paraziti alalım.
By the looks of it, you're gonna need it.
Ben karıştırdım galiba. Biraz önceki parazit değil. Yani parazit olmayabilir. Böyle bir steak yiyelim. İyi, çoğu gitti. O zaman eve hiç uğramadan seriden şu göreve gidelim. Gece olmadan onu da yapayım. Sonrasında bakarız. Bunların olduğu mekan mıydı? Galiba. Yani parazit temizleme görevinde adam akıllı parazit çıkmıyor. Normalde daha çok parazitli zombi var. Tavukları da boşuna öldürmüş olmayalım. Burada ne vardı? Normalde hatırlamıyorum diyecektim. Tamam. Çok önemli bir şey değilmiş. Yukarıda zombi var mıydı? Ayağından zaten katla katlayalım diyeceğim de vazgeçtim. Şuradan şöyle seriden bir de aşağı kat temizleyelim. Tavuklar gitmeyin. Tamam, sizi özgürlüğünüze gidebilen gitsin. Aa, bunlar ne böyle ufak ufak dolmuşlar. Her yer tavuk dolu.
Hala kaçıyorlar. Gel gel gel. Hoş geldin. Bir tane de dışarıda görünüyor. Ana lootumuzu alalım. İçeride iki tavuk var. Onlarla hiç uğraşmayacağım. Bununla birlikte 19 oluyor. 20.yi bugüne sığdıramayız. Yine pro, her tarafımız pro. Ben sizi özgürlüğünüze bırakıyorum. Görevimiz tamam. Ana loot'u da aldık. Ben şu köpekleri temizleyeyim. Sonrasında buradan yukarıya gidiş niye var? Bunu hatırlayamadım. Bir yukarıya bakayım. Şunun içindeki malzemeler lazım olur. Bunları alalım. Şunu aldık, tamam aldık. Başka da eksiğimiz yok. O zaman bugünlük de bu kadar olsun diyelim. Eğer hoşunuza giderse beğenmeyi, hoşunuza gitmezse beğenmemeyi unutmayın. Bir yorum atarsanız veya abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkürler şimdiden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.